Hasan bulamayınca ben çıktım bir araştırdım bu Naim'i. Belalı Naim. Bulaşmak istemeyeceğin türden bir adam.
Diyorsun.
Öyle büyük çapta bir mafya değil. Daha küçük işlerle uğraşıyor. Ama eskilerden. Sağlam papuç yani. Bir mahallesi var. Kuyudibi. Oranın sahibi. Bir telefonla tüm mahalle arkasında.
Alo, benim Belalı. Şimdi dinleyin beni.
Yaşı altmış. yirmi dördü hapiste bunun. Arkasındaki leşlerin hepsinden yakalansa altmışını da hapiste geçirirdi diyorlar ama. Gözünü kırpmadan adam öldürüyor. Bir saniye. Tek bir saniyede karar verip alıyor adamın canını.
Ha benim gibi değil yani.
Seninle bir ilgisi yok bu adamın. Bu Zeki. Hapishanede ziyaret ediyormuş onu, doğru. Başka bir dava ama. Küçüklüğünden tanırmış onu. Evvelden de severmiş yani, mahalleden öğrendim.
Özcan'ı vurdurtmamıştır yani Zeki'ye.
Bin tane tetikçi bulur istediği an. Zeki gibi birini niye kullansın? Yani bana sorarsan Naim aradığınız adam değil.
Öyle mi?
Çatışan bir çıkarınız yok. Alanlarınız farklı. Uyuşturucu falan. Yani o tür işlerle ilgilenmiyor Naim.
Gel.
Selamünaleyküm.
Ben de kendi usulümce sordum, soruşturdum. Veli arkadaş aynı dönem Naim'le içeride yatmış. Tesadüfen. Ha Veli?
He, öyle oldu. Buyur, ne soruyorsan söyle İrfan'ım. Söyleyelim.
Zeki Sinanlı ziyarete gidiyormuş Naim'i içeride. Niye?
E kuryesiydi onun.
Ne kuryesi?
Sence ne kuryesiydi? Uyuşturucu getiriyordu Naim'e Zeki.
Gerçi gariban getirmek istemiyordu da işini iyi yapıyordu. Naim de bırakmıyordu çocuğu.
Tamam mı? Gelecek ay yine gel.
Bu son dedin. Bir daha yok dedin ya.
Zeki, ben seni şu kadardan bilirim. İstanbul'a döndüğünde kim buldu seni?
Naim amca, başka bir şey iste. Benim ne işim olur uyu? Yakarlar beni. Bir daha girmem ben hapse. Giremem.
Açlıktan ölecektin lan neredeyse. Kenardan gözlüyordun mahalleyi. Unuttun mu?
Unutmadım.
Kim karnını doyurdu o gün? Kim çorba içirdi sana?
Allah razı olsun. Babalık ettin o gün, hakkını ödeyemem. Ama ne olursun başka bir şey iste.
Yok başka bir şey. O gün de sordun. Nasıl öderim hakkını dedin. Ben ne dedim?
Bir gün dedin, sen de bana iyilik yaparsın.
Sen başkalarına benzemezsin oğlum. Bir tas çorbanın minnet borcu nedir bilirsin. Bilirsin değil mi? Gelecek ay yine gel o zaman. Ben sana parayı ulaştırırım.
Üzülme kardeşim. Kızma kendine. Sen sadece inanmak istedin. Bir insanın değişeceğine, değişebileceğine inanmak istedin. Kardeşinin iyi olduğuna, güvende olduğuna inanmak istedin. Yeterince seversen herkesi kurtarabileceğine inanmak istedin.
Ama inanmak gideni geri getirmez.
Ne oldu avukat? Zeki sevdiğinden mi gidiyormuş Naim'e?
<laughs> Ne alem adamsın ya. Adam sevdiğinden gider mi oraya? <laughs> İrfan çok komiksin ha vallahi.
Var mıymış bu taraklarda bezi Naim'in? Var mıymış ortak bir yanımız Naim'le?
<laughs> Naime. <laughs> Allah cezanı versin, sinirim bozuyor. <laughs> Naime. <laughs>
Ama bitmedi. Bir ortak bir şeyimiz daha var Naim'le.
Naim deme ya. Adam gözümün önüne geliyor ya. <laughs> Ulan ne komik adamsın sen ha.
Neymiş?
<laughs>
Ben de adam öldürürken gözümü kırpmam.